Hah, burada mısın? Bugün ne yaptım biliyor musun? Bizim şu muhasebecinin Kıytırık Bey vardı ya hani. Onu birinci sınıf mal gibi sattım. <laughs> Bir de yukarıdaki evi bağladım mı? İnşallah onu da ben satacağım. Tebrik etmeyecek misin karını?
Tebrik ederim.
Bana bak. Ama böyle kuru kuruya tebrikle falan olmaz. Ben ne diyorum biliyor musun? Ben şimdi güzelce üstümü değiştireyim, şıkır şıkır giyineyim. Sen beni okulu bir yemeğe götür, tamam mı? Şöyle şık bir yere. Oradan da gidelim diyorum şöyle danslı manslı bir yerlere. Kurtlarımızı falan dökeriz ya, ha?
Bu gece olmaz hayatım.
Niye? Sen hasta mısın?
Yok, hasta değilim. İyiyim ben.
Emin misin ama bak yüzünün rengi de değişmiş.
Hayatım ben iyiyim. Bu gece dışarı çıkmak istemiyorum o kadar.
Anladım. Senin yine bir derdin var ve sen yine bana anlatmak yerine içine atıyorsun. Ben senin karınım ve benimle paylaşmak yerine sürekli içine kapanıyorsun.
Emel, ben sorunlarını açıkça konuşabilen bir adam değilim. O kadar.
Öyle mi? Ben de kutlayacak bir şey olduğu zaman böyle poposunun üzerinde kös kös oturacak bir kadın değilim ama ne yapalım, kısmet artık.
Hayatım, seni mutsuz ettiğim için kusura bakma.
Önemli değil. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Benim mutsuzluğum fazla uzun sürmez.
Buyurun.
Psikiyatrist Sedat Bey'le görüşecektik.
Kendisi burada yok. Ben yardımcı olayım.
Yavuz Akdeniz hakkında konuşacaktık.
Böyle esmer, kara kuru, yani uğursuz tipli bir şey. Kesin görmüşsündür.
Hatırlamıyorum. Hem doktor beyin hastası hakkında sizinle konuşacağını da sanmıyorum.
Ta İstanbul'dan kalkıp geldik buralara. Bizi de eli boş gönderecek hali yok ya.
Anlıyorum ama doktor bey şu an tatilde. Ne zaman geleceği hakkında da bir bilgi vermedi. Alo.
Tatildeymiş işte, yürü gidelim. Oturalım biraz. Bu çok bilmiş kızdan bir şeyler öğreniriz, gel.
İyi günler.
Buyurun.
Ben hastanız Yavuz Ceyhan. Doktor beyle görüşebilir miyim?
Doktor bey tatilde. Varsa bir notunuz ben alayım.
Öyle mi? Ne zaman döner acaba?
Önümüzdeki hafta dönecek.
Benim ilaçlarım bitti de Sedat Bey'den yeni reçete isteyecektim.
Acil durumlarda Doktor Mümtaz Bey bakıyor yerine. Yarın gelip kendisiyle görüşebilirsiniz.
Bakın ben artık İzmir'de oturmuyorum.
Kız çıkar şu kumruları, soğumadan yiyelim. Hem bekleriz hem de yeriz.
Abla duymadın mı? Tatilde diyor. Yürü gidelim.
Pardon, dışarıda yiyebilir misiniz? Burada yasak da.
Abla, Allah aşkına kendimizi kovdurmadan gidelim şuradan. Yavuz hakkında bir şey öğrenmeden şuradan şuraya adımımı atmam.
Hayır hayır, size demedim. Buyurun dinliyorum.
Mümtaz Bey'e durumu açıklarsanız sevinirim. Benim orada kayıtlarım var zaten.
Peki, ben Mümtaz Bey'le konuşup hallederim. Kendisine yazdırabiliriz reçetenizi.
Ne yapıyorsun kız?
Gidiyorum.
Beni bir başıma mı bırakacaksın burada?
Vallahi bu yaştan sonra oradan oraya dedektiflik yapacak halim yok.
Tabii tabii, ben yeni adresinizi alayım.
Kalkıp buralara kadar geldik. Hiçbir şey de öğrenemedik zaten.
Belki bu kızdan bir şeyler öğreniriz. Biraz daha bekle.
Cidden çok sıkıldım. Ya gelirsin ya da ben gidiyorum.
Kız Süheyla nereye gidiyorsun? Bekle beni.
Gülçıkmazı değil mi? Ne kadar güzel bir sokak ismi.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Ama yakında yine beraber olacağız. Her şey yoluna girecek. Merak etmeyin.
Bu ses ne ya? Yavuz?
Benim küçük güzel kızım. Baban seni çok özledi. Ama yakında beraber olacağız. Merak etme. Yine beraber olacağız. Emel, birdenbire gelince boş bulundum. Korkuttun beni. Affedersin.
Kiminle konuşuyorsun sen?
Kimseyle.
Yavuz seni duydum.
Emel benim çok sinirlerim bozuk.
Yavuz, biriyle konuştuğunu duydum. O fotoğraf kimin?
Emel! Rahat bırak beni! Yeter artık.
Hayatım. Ne yapıyorsun? Burada mı yatacaksın?
Evet Yavuz, görmüyor musun? Senin yanında yatmak istemiyorum çünkü.
Emel'cim çok özür dilerim ben.
Sakın. Ben senden özür değil, artık açıklama bekliyorum. Onu da yapmazsan yani artık zaten bu evlilik bitsin burada.
Ha. Emel'cim ben son günlerde çok gerginim. Büyük bir stres altındayım.
Yavuz, kimse stres altında olduğu için, gergin olduğu için kendi kendine konuşmaz. Ya ne oluyor sana ya?
Peki hayatım. Sana her şeyi anlatacağım. Ben daha önce başka biriyle evliydim. Ama onu kaybettik. O öldü. Aslında bu gece birdenbire aklıma geldi ve fotoğraflarda da o vardı.
Sen daha önce evliydin yani. Ve ben bunu şu an öğreniyorum.
Ama dedim ya, onu kaybettik.
Bunu şu anda öğrendiğime gerçekten inanamıyorum biliyor musun? Sen bana resmen yalan söyledin ya. Sen beni kandırdın. Yavuz, hemen şimdi eşyalarını topla ve defol bu evden. Hemen!
Herkesin kapısını kapatıp oturabileceği sıcak bir yuvaya ihtiyacı vardır. Aşkta yalanlarla kandırılanların da. Evet, herkesin sıcak bir yuvaya ihtiyacı vardır. Bazen sadece geri dönmek için bile olsa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.